Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan 17'sine geldiğinde iki kişi onunla evlenmek ister. Mihrimah yani Mihrümah Farsça'da güneş ve ay anlamına gelir. Kızla evlenmek isteyenlerin biri Diyarbakır Valisi Rüstem Paşa, diğeri ise koca mimar Mimar Sinan'dır. Padişah kızını Rüstem Paşa'ya verir. Koca Sinan evlidir, 50'sindedir ve de Mihrimah Sultan'a deliler gibi aşıktır. Gerçi sevdiğine kavuşamamıştır ama aşkını olanca güzelliğiyle sanatına yansıtmıştır. Üsküdar'a sarayın isteğiyle elbette 1540 yılında Mihrimah Sultan Camii'nin temelini atar ve 48'de de bitirir. Camiyi yaparken eserine sanki etekleri yerleri süpüren bir kadının dış çizgilerini verir. Derken ilk kez belki de padişah fermanı olmaksızın Edirne Kapı'da pek de kimselerin uğramadığı ıssız ama İstanbul'un en yüksek tepelerinden birine ikinci bir eser daha yapmaya koyulur. Mihrimah Sultan'a hem de. Cami küçücüktür. Küçücüktür ama minaresi 38 metredir. Bir tane incecik kubbesi, üzerinde ise 161 tane penceresi caminin o iç güzelliğini aydınlatır. İçerideki sarkıtlar ve minare kenarlarındaki işlemeler Mihrimah Sultan'ın topuklarını döven saçlarını anımsatır insana. İşte aşka adanmış iki eser diyor İskender Pala. En kısa zamanda gidin Edirne Kapı ve Üsküdar'daki camileri aynı anda görebileceğiniz bir yer seçin diye de tavsiyede bulunuyor. Ve unutmayın diye de bir not düşüyor. 21 Mart'ta yani geceyle gündüzün eşit olduğu günde seyreyleyin. Unutmadan 21 Mart Mihrimah Sultan'ın doğum günüdür. Göreceğiniz manzaraysa şudur. Edirne Kapı Camii'nin tek minaresinin ardından tepsi gibi kıpkırmızı güneş batarken Üsküdar'daki caminin ardından ay doğar. Yani Mihrümah, yani güneş ve ay. İyi geceler, hoşça kalın.